Merhaba sevgili oyungezerler, merhaba değerli futbol severler. Bugün FIFA kariyerimizin 14. bölümünde yine ben Enis Kirazoğlu karşınızdayım. Kaldığı yerden devam ediyor fakat ufak bir değişiklik var. Yo, Antalyaspor'u falan bırakmadım. Fakat sizden habersiz milli takımla ilgili teklifler gelip duruyordu bana. İşte efendim Afrika'dan teklifler geldi, kuzey tarafından geldi, Avrupa'dan çok gelmedi, biliyorsunuz Avrupa piyasası biraz daha farklı. Ben de değerlendirmemiştim fakat sezon başında konuştuğum bir milli takım vardı. Sezon başına kabul ettim ben milli takımı başına geçmeyi ama bunu biraz aramızda tuttuk. Çünkü o aralar lig vardı. Antalyaspor kariyeri daha önemli benim için. Zaten hani Dünya Kupası finallerinin başlamasına da daha vardı açıkçası. Fakat gün geldi çattı ve Dünya Kupası elemeleri için ilk maçımızı yapacağımız an geldi. Evet, şu an o andayız. Milli takımla ilk maçımıza çıkacağız. Fakat milli takımın hangi milli takım olduğunu ben size söylemedim. Bunun sıkıntı olacağını düşünmüyordum. Çünkü bir sıkıntı olacağını zannetmiyordum yani. Çünkü ben Rusya milli takımının teklifini kabul etmiştim. Ben nereden bileyim diplomatik bir kriz olacağını? Tamamdır, ben yarın geliyorum, başlıyorum o zaman milli takım. Hayırlı olsun. Eyvallah, eyvallah, hayırlı olsun. Ha, hayırlı olsun ha, milli takımın başına geçtim ha.
Hangi milli takım abi?
Rusya.
Hadi ya.
Niye? Ne oldu ki? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu ki? Neden? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Neden öyle dedi? Ne oldu? Ne oldu? Oğlum ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan, ne oldu? Ne oluyor ya? Neyse ki konuştuk, çok büyük bir problem olmayacağını söylediler. İki taraf da anlayışla karşıladı. Sonuçta bu bir profesyonel bir meslek dediler. Hacı sen takıl, sana bir zarar gelmez dediler. Ben de kabul ettim. Grubumuzda ya bir de bunlar yokmuş gibi, bir de bunlar sanki olmuyormuş gibi grubumuzda Türkiye'de var. Ulan bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir kumpas? FIFA kariyer bana ne yapmaya çalışıyor? Electronic Arts beni hangi durumlara düşürmeye çalışıyor? Ben hayatımda gülsem mi ağlasam mı durumuna bu kadar, yani bu kadar uygun bir söz bulamadım ya. Bu kadar uygun bir durum bulamadım yani. Fransa, Rusya, Yunanistan, Türkiye gruba bak. Bir de Bulgaristan var. İskoçya'da alakasız. Fransa diyorum yani olaylar. Rusya diyorum olaylar. Yunanistan, Türkiye zaten ezelden beri bir maçlarında gerginlik olmasa bile bir tatlı bir rekabet olur yani. Rusya, Türkiye, Bulgaristan, İskoçya. Bir İskoçya zavallı abi ne oluyor ya burada diye gelmiş duruyor orada. Onun dışında yemin ediyorum kavga var ülkeler grubunda yani. Bu grupta kavga var grubu. Ben bu grubun ismini ölüm grubu değil, kavga var grubu koymak istiyorum. Antalyaspor'u hatırlamak istiyorsanız hemen göstereyim. 3 maçın ardından 7 puanla 1. sıradayız. Çok iyi 10 gol attık. Ligin en fazla gol atan takımı biziz. Maşallahımız var gerçekten bu açıdan. Efendim şöyle bir takvime bakalım. Bugün yapacağımız maçları bir görelim istiyorum. İlk maçımız Scotland'da İskoçya ile olacak. Ardından Bulgaristan'da maç yapacağız. Sonrasında Trabzon var. Trabzon deplasmanında oynayacağız. Ardından UEFA'nın ilk maçına çıkacağız. İlk maçımız Villarreal'le olacak gördüğüm üzere. Bu arada UEFA gruplarında kimler var hiçbir fikrim yok, bir bakalım isterseniz. Ya da bir bakmayalım, şu ülkeler bittikten sonra bakarız ya. Önce şu Rusya ile yapacağımız kariyerde bir yol alalım bakalım. Kadromu detaylı görmek isteyenler şöyle bir göstereyim. Zuyuba, Uyuba gibi gerçekten de korkunç bir fotoğraf çektiren bir forvet arkadaşımız var. Arkasında Samedov var.
Samedov'u sağa attım. Kokorin'i hemen Zuyuba'nın arkasına çektim. Çift forvet gibi ama arkada oynayacak. Şatov var solda, en etkili isimlerimizden bir tanesi. Denisov var orta sahada, keza gayet iyi bir isim. Tarasov var. Çıkabilir, oynayabilir emin değilim. Çünkü Shirokov da orada ofansif anlamda önemli bir oyuncu. Şimdilik kalsın ama Berezuts, ama ben bunların isimlerini teker teker söylersem bu bölüm bitmez yani. Simo var, Bere var, iki Bere var. Bunlar kardeş mi ya? Bana bir bilgi verin, bunlar kardeş mi? Kodz var. Kodz Hani Yazov. Abo, bu çok zor bir kariyer bölümü olacak. İsimler telaffuz edilemiyor arkadaş. İsimler telaffuz edilemiyor. Evet, İskoçya soğuk bir memlekettir. Amblemleri ilginçmiş İskoçların ya, hiç fark etmemiştim. Premier Lig amblemine benziyor. Zaten ikisi de yakın ülkeler birbirlerine gerçi de. İlk maçımızda ilk defa milli takım başına maça çıkıyorum. Kariyerimde bir ilk oldu benim için de bu. Çok çok ama çok heyecanlıyım. Dünya Kupası'na kalmak istiyorum. Grubumuz güçlü, kabul ediyorum. Fakat Fransa'nın ardından ikinci çıkabiliriz diye düşünüyorum. Benim amacım aslında her zaman Türkiye milli takımında almak. Fakat Türkiye milli takımı beni bir hoca olarak yeterli görmüyor anladığım kadarıyla. O yüzden kendimi başka ülkelerde ispat edip ardından Türkiye'nin başına geçip Türkiye'ye Dünya Kupası aldıracağım. Çok iyi. Yürü Şato. Yürü Şato. Bak geldi arkadan. Kes içeri. Arka direk direkten döndü. İyi başladık. Gol olur mu lan, olmadı. Penaltı mı? Alakası yok. Herif kendini yere bıraktı ya. Ulan tek kale oynuyorduk. Durduk yere penaltı oldu ha. Ulan kale onu çıkarırdım be. Hey Allah'ım ya Rabbim. Aman. Sıkıldım ya, istemiyorum. Ben kulüp kariyerime odaklanmaya karar verdim. İstifamı veririm. Memleketime döner, Antalyaspor'un başına geçerim. Evet, evet. Ha, anladım, anladım. Evet, evet. Tamamdır. Tamam, tamam, tamam. Öptüm. Bye.
Ne oldu abi, ne konuştunuz ya?
Ayıya bindiririm diyor. Ayı. Bakın Rusya'yı bıraktım. Hemen İsveç'ten bir teklif gelmiş. Şu an istemiyorum. Teşekkürler. Aslında şu an güzel bir zaman ama olsun. Biraz daha büyük bir kulüp olması lazım bana ya. Oynadığım futboldan keyif alamıyorum böyle. Zaten milli takımda transfer seçeneğin de yok. En iyisi kulüp kariyerine odaklanalım. Avrupa Kupası'na odaklanalım ki bu sayede kendimizi daha üst konumlara gösterelim. Evet, kısa maceramızın ardından Antalya'nın başındayız. Faho solda, Guilherme Amartey ortada, Öztekin niye sağda? Yasin Öztekin çünkü o. Bir anda Serdar Özkan'a kafam gitti. Kvesti sol bekte, Chico savunmada, Diego savunmada, Kandemir sağda, Eto ile Gulde forvette. Umarım Trabzon deplasmanından istediğimiz sonuçla döneriz. Güzel bir oyun oynarız. Galibiyeti evimize götürürüz. Trabzon'da güzel bir hava var. Tehlikeli isimlere sahip Trabzonspor ama şu an ligin en tehlikeli takımı biziz arkadaşlar. Herkes kabul etsin ki böyle bir gerçek var yani. Değil mi Daniel?
Luis Pedro Cavanda starts with Kevin Constantine in the fullbacks.
Şekil şukul yapma bana. Topu Gül girer araya, o topu kapar böyle.
Dama Ndoye is the lone striker.
Aferin Gül. Yürü Cilerme. Faho oradan koşuyor. Faho'nun önüne gelecek mi? Çok kısa düştü o top.
Cavanda.
Yürü Yasin.
And in he goes with the tackle.
Çok iyi girdin araya oğlum. Ulan helal olsun, kaptın da topu. Gül yürü. Eto'ya veremedin. Kendin git. Kendin de gidemedin. Ulan. Görüyorum ki bu sefer transferlerimi beğenmişsiniz.
It's going to be a throw.
Yaptığım transferle ilgili olumlu konuşulmuş genelde. Taraftarlar olumlu görüşler belirtmiş. Teşekkür ediyorum. Bu kez hem sizin seveceğiniz hem takımın işe yarayacağını düşündüğüm transferler yapmaya çalıştık.
Well, he really could be the star of the show today. 4 in his last 3 games for that record.
Umarım sezon sonunda da memnun oluruz bu transferlerden. Faho aldı. Faho geçemedi. Tehlikeli bir pozisyon oldu bu.
And now the shot!
Faho'nun bu çalım denemeleri tehlikeli oldu ama ancak savunma kaptı.
Cheap blocking there.
Değil mi Faho?
Well, they look promising there in that wide area, but the defender's done well.
Faho gene kaybettin orada. Faho biraz işin suyunu çıkarıyorsun. Bravo. Faho ver pasını artık. Güzel paslaştık.
Chico.
Güzeliz. Güzeliz. Çıkardı topu buradan. Daniel'den Yasin'e nefis bir pas. Yasin gidiyor. Yasin geçti mi? Geçemedi.
Shot on! Good way to score.
Oy! Tehlikeli ayaklar var dedik. Herif tavana astı topu ya.
Well, that's top drawer to hit it that cleanly from outside the box.
Mehmet Ekici. Şuna bak. Böyle bir vuruş yok yani.
Marvellous. Well, let's take another look at the goal.
Bu sene yediğimiz gollere dikkat ederseniz biraz daha efsane goller yemeye başladık.
Promising position now. They're leading Trabzonspor.
Yani standart golleri bıraktık artık. Bayağı hayvani goller yiyoruz. Yani
There's good progress with this attack.
hani kaybettiğimiz veya puan kaybettiğimiz maçların hepsinde yediğimiz goller bayağı iyiydi diye hatırlıyorum ben. Gül bak aşağıda Yasin var. Yasin'e verdin. Yasin çok açtın ayağından olsun top gene de sende Eto.
Douglas.
Ulan kavanda mıdır nedir? Allah Allah her yere ayağını sokup durdu. Bravo Diego, bravo Diego.
In he went, just diverted it away.
Hadi ilk yarı bitmeden bir tane sallayalım şunlara. Diego çıktın. Verdin Cilerme'ye. Cilerme bak altta Faho var. Faho yürü. Faho yürü. Gene Kavanda karşısında. Faho bu kez geçti. Faho. Oha arkadan çok iyi müdahale geldi. Diego tamamlayacak mı Diego? Diego olmadı. Yasin aldın. Yasin, Yasin gir içeri Yasin.
And here's the shot.
Yasin, Yasin.
Well hit hard, but straight at the goalkeeper.
Kalecinin üzerine vurdun Yasin. Bu kez yaklaşmıştık. Yürü Diego.
He's read that well in midfield to get them on the ball.
Bitmedi daha. Bitmedi daha ama çok kalabalık sıkıştılar ya. İlk yarı 1-0 yenik kapattık ama önde, oyun olarak öndeyiz en azından öyle söyleyebilirim.
Well, the referee has signalled for half-time, and it's 1-0 here.
Bir tık daha öndeyiz. Çok önde değiliz.
Position now.
Gül aldın. Gül verdin tekrar. Eto verdin Daniel'e. Eto.
Mehmet.
Bu kaçıncı pas atan ya? Yeter, bıktım artık ha. Vallahi bir dahakine çıkarırım seni oyundan. Yürü Eto.
Yürü Eto. Verdin Daniel'e. Daniel o kadar hızlı bir oyuncu değil yalnız. Fakat güzel bir paslaşma oldu.
Substitution now for the home team.
Yürü Eto. Yürü Eto. Kestin arkaya Gül.
And it will go out to the middle now.
Gül. Ah, Gül'den önce kaleci.
Fist away by the keeper.
Gül'den önce kaleci, güzel geldik bu kez. Bu kez güzel geldik. Top üstünlüğünü aldık. Pozisyon üretemiyoruz. Yürü Daniel. Verdin Yasin'e.
Yasin versus Peki.
Yasin kestin içeri.
And it's in for Eto'o.
Yasin. Kötü orta Yasin.
Good take by the goalkeeper, but no play manager. Trying to get his point across.
Güzeliz. Daniel verdin Gül'e.
His team are sitting back too much. They want to press higher up the pitch.
Şuna bak. Milyon tane oyuncu var içeride ya.
It's a bold move, isn't it, away from home, but I think it needed to be done.
Karşımda daha doğrusu.
They've got the ball in that wide area there via the interception.
Ulan Yasin çok zayıf pas ya.
And out wide, they were in a good position until that defender acted very promptly and decisively.
Çok iyisin Kandemir. Korner olsun.
Cross blocked well by the defender.
Çıktı çıktı. Şimdi bir değişiklik yapmamız lazım. Gol üretemiyoruz, sonucu alamıyoruz. Guilherme seni oyundan çıkaracağım. Yasin'i çek buraya. Guilherme'nin yerine Boli'yi al. Böyle kalsın şimdilik. Dakika 85 gibi son kozumu oynarım eğer gol bulamazsam.
That'll be a corner.
Koş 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 Çiko koş.
Zengin
Artık varımızla yoğumuzla saldırmamız lazım. Oyun dursun. Son değişikliğimi yapacağım ama oyun durmuyor ki.
went for the back heel, but it didn't work for him.
Gül çok iyi pas.
Matisse Boli.
Yürü Boli. Yürü Boli. Yürü Boli, girdin içeri. Boli girdin içeri. Boli verdim pasını. Gül. Gül. Hoca penaltı ulan. Ulan Gül. Faho.
Goes for oh!
Faho. <laughs> Girmedi, saçma sapan işler oldu.
I love this.
Saçma sapan işler oldu. Allah'ım bir dakika. 4-3-4-3'e geçtim. Yasinler'de Eto, Faho, Gul, Baş. Artık son 2-3 dakikayı böyle oynayacağım yani.
Keeper coming up.
Kaleci de içeride. Kes Yasin içeri, güzel bir şey geldi mi? Gelmedi.
Clear it here.
Yasin gene sende. Yasin gene sende. Yasin gene kes içeri, güzel bir şey.
Oh, and goes across.
Yasin çıkmadı. Bizde bizde.
It's cleared in well.
Hoca bir dakika mı uzatma verdin? Hadi neyi bekliyorsun Gül? Kullan şu tacı artık.
Matisse Boli.
Gül verdin. Boli, Boli, Boli. Boli dokun ulan, ulan Yasin, dokun ulan Yasin, dokun ulan Yasin, dokun. Hoca bitirme. Amartey dokunamadın ki Daniel Amartey. Ya bitti ya.
And there's the last blast on the whistle today.
Vallahi Ekici'nin vurduğu gol. Onun üzerine Trabzon çok iyi kapandı vallahi. Yani bir tane böyle böyle ah direkten döndü falan diyeceğim ya, şansa bak diyeceğim bir pozisyon var işte, o da son dakikada yani. Trabzon gol attı, savunmasını yaptı, maçı aldı, ne diyeyim. Evet, geldik UEFA'daki gruplardaki ilk maçımıza. Villarreal Bordeaux, Antalya, yani biz bir de Shamrock Rovers diye bir takım var. Grubun en güçlüsü Villarreal. Sonra favori gösterilen Bordeaux tahminimce ama Antalya'nın tokadıyla karşılaşacaklar. Gerçi geçen maçta asıp kesiyorduk. Asıp kestik güzelce yani. Güzel bizi kestiler. Bir de astılar yani. O yüzden iddialı konuşmamak lazım. Villarreal karşısında temkinli oynayacağız. Yine atak oynayacağız tabii ki de her zaman gibi. Ama temkinliği elden bırakmayacağız.
Bir tartacağız rakibi. Baktık ki biz bunları yeriz. Hemen bam güm dalacağız. İspanya'da güzel bir akşam.
Well, they worked hard to qualify for this competition.
Euroleague'de ilk maç.
The Euro League takes off now.
Antalyaspor'un başında Euroleague'de ilk maça çıkıyoruz.
Group stage, match day one.
Taraftar heyecanlı, televizyon başında izleyen taraftarlar heyecanlı, ben heyecanlıyım, sizler heyecanlısınız.
Yeah, a lot of planning, a lot of work gone in towards getting to this point, so nobody wants to disappoint.
Villarreal'i bu sahada yeneceğiz ulan.
Villarreal in this game today against Antalyaspor.
Yeneceğiz. Eto be, hadi oğlum tecrübeni konuştur, bir şeyler yap.
He's the one we're focusing on, I think with good reason.
Son 3 maçta 3 gol atmışsın ama bak son maç hiç beğenmedim seni.
Three in his last three. The talisman for the team here, no doubt.
Eto Gül sağ tarafa Yasin'e verdi ve maç başladı. İspanya'da Antalya rüzgarı esecek mi?
This is the lineup for Villarreal.
Yasin güzel çektin topu.
So, Alan, 4-4-2?
Daniel'e verdin.
Yeah, I think it looks that way, Martin.
Daniel.
Yes, it's the conventional shape and it's the one that the manager prefers.
Kaybetti ama baskısını sürdürüyor. Bravo Daniel. Bu mücadeleyi görmek istiyoruz işte Daniel. Bravo oğlum. Kaybetsen de bırakma. Bu baskı sonuç verecek.
Bruno.
Bu baskıdan olumlu çıkacağız. Hadi lan.
Samuel.
Vallahi çıkamadık. Adamlar güzel çevirdi topu.
Mario Gaspar. Now Samuel. Could score!
Abo, baskıdan sonuç çıkmaya geçtim. Gol yedik bile. Savunmada bir an inanılmaz boşluk ya.
Pay tribute to the build-up, Alan, and the way the chance was taken in the end.
Şu Diego'nun şu yapamadığı adamı kaçırması.
Top class. Yeah, I think so.
Chico'nun aldığı iğrenç pozisyon, yediğimiz gol.
I mean, it's not always easy, you know, on the counter like that, because you've got to make the right decision.
Rezalet. Ne gazla başladık, nasıl gol yedik.
They did here. And that
Şimdi Faho. Faho Avrupa'da kendini göstermen lazım Faho.
typified the competitive nature of this game, that tackle.
Senin arenan burası Faho.
It's only a throw-in.
Yürü Faho. Güzel verdin. Guilherme sen de Eto'ya güzel verdin. Eto kesti içeri.
Samuel Eto'o. And heads towards goal.
Daniel Gül. Gül ah, kaleci çıkardı.
Goes for the header.
Daniel güzel bıraktın Gül'ü ama kaleci çıkardı.
They've got a corner now.
Hadi hadi. Hadi beyler, biz çok maç çevirdik beraber.
Well, he's got his chest to it.
Haydi. Oha kaleci, o nasıl bir pervasızlık ya. Hiç utanmıyor musun? Chico güzel verdi. Diego gördü o da Yasin'i.
Yasin Öztekin.
Yasin giriyor içeri.
Presenting possession to the opposition now.
Giremedi Yasin. Faul yapma bari. Faul yapma.
That will help ease the pressure.
Neyse kaptık gene. Hadi Daniel. Hayda, resmen bir paslaşma özürlü olduk ya.
Bruno.
Bir panik havası aldı takımı.
And here's Samuel.
Sakin beyler, sakin. Biz çeviririz.
It's a real tussle between the two of them to try and get the ball.
Bu kadar korkmayın Avrupa Ligi'nden.
Now the goalkeeper comes out with a punch.
Bravo Fornezzi. Faho. Hoca bu ne?
Free kick given.
Ha? Çaldı faul. Yapmışız teknik hareketi, yaptığın harekete bak senin. Çok iyi Guilherme. Faho yersin onu sen. Faho girdin içeri. Faho girdin içeri. Faho. Faho arka direğe kestin.
Got to cross it. No cross, good block.
Ulan herife bak, kornere çıksın Burak bari be.
Sometimes attack is the best form. Chance for the cross.
Aman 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 aman.
Here's an opportunity maybe. The shot's on.
Aman Diego, bravo. Takım zorlanıyor vallahi.
And that'll be a corner.
Villarreal çok fena pas yapıyor yani. İspanya ekolü bize biraz fazla geldi şu an.
Bravo Faho be. Aman Faho be.
That will be a free kick.
Faul yaptılar gene Faho'ya. Daniel'e ver.
That's the referee's decision. 2 added minutes.
Daniel Faho orada. Güzelsin. Faho arkadaş bak kendine Faho.
Able to make a good interception.
Ulan Faho. Yakın mesafe şu pasları yapın artık ya. Yapış ona yapış. Zaten savunmamız ağır. Böyle kontrataklara çok çaresiz kalıyoruz.
And the cross comes in now. Chooses to punch here, the goalkeeper.
Bravo Fornezzi.
Good technique.
Kapat kapat. Şimdi bunlar gene 10 saat top çevirirler.
Good passing.
İlk yarıyı bitirirler derken ilk yarı bitti.
True. Well, the referee has signalled for half-time, and it's 1-0 here.
İyi oynamadık. Fakat çok ileride oynamayı seven bir takım olduğu için ikinci yarı kontra ataktan gol atabileceğimizi düşünerekten ikinci yarı oyuna adamı sokuyorum.
Well, the player that we're featuring here has done
Evet, o adamı sokuyorum. Oyunun en hızlı oyuncularından bir tanesi olan Boli'yi sokuyorum. Cilerme'den hiç memnun değilim. Pasların hiçbirini yapamadı. Boli oyuna girecek. Yasin Amarti yani Daniel orta sahasıyla oynayacağız. Yasin'den memnun kalmazsam ikinci yarı Lekben'i veya başımızı oyuna koyabilirim Emrah Bassan'ı.
activity on the bench for the losing team. A substitute getting ready.
Kapat, kapat, kapat diyeceğim de nereye kapatıyorum? Adam bomboş geldi içeri kadar ya Fornezzi.
Got his shot off now. Well, no scraps for the attackers to feed on from the goalkeeper that time. Hung on to the ball well.
Gül. Ulan Gül nereye çıkarıyorsun ya? Aferin. Ne ya?
Let's see what the ref's going to do.
Hiçbir şey yok. Allah Allah. Neye faul verdin ya? Saçma sapan şeylere faul verip durma ya. Kan ortada Gül var bak. Gül. Verdin. Orada Yasin var. Yasin aldı topu.
Yasin Öztekin.
Yasin. Eto'ya. Eto güzel düşündü ama çok arkadaydı Kvesic.
Trust his goalkeeper's footwork here with a back pass.
Yani de iyi bastı. Top taça çıktı en azından. Faho, Daniel, Eto. Tek toplar güzel.
It's Eto'o keeps it going.
Gül.
He's moved in.
Gül. Gül.
He's had a go here.
Gül. Gül.
What a fine save.
Girmedi. Gül girmedi.
Get this corner right, and they could be level.
Sokamadık şu topu içeri.
Great header.
Ah, yine kalecinin üzerinde kaldı Gül.
Great work from the keeper.
Güzeliz, güzeliz bizde. Güzeliz bizde. Boli. Boli. Girdin içeri. Boli. Boli. Ah çok girdin, çok girdin.
Well, he's taken it away there with a very good tackle.
Artık pasını çıkaracaktın. Baskı, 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 baskı.
Yasin Öztekin.
Yürü Yasin. Çok iyisin. Çok iyisin Yasin. Yasin güzel girdin. Daniel'e çok kötü pas.
Yasin Öztekin.
Yasin. Verdin Eto'ya. Eto, Eto.
Shots on here. Goalkeeper with a textbook save.
Eto kalecinin üzerine Eto'cum köşeye yapıştır ya. Yasin gene güzel verdin. Gül.
Here's a chance.
Gül. Nefis geçtin Gül. Sok artık şunu. Ah ya herifler ne kapanıyor arkadaş ya.
Well, there's a quick throw on here to get them on the attack.
Allah Allah. Makus talihimize tüküreceğim ya. Bravo Daniel. Verdim Faho'ya. Faho. Faho çektin topu Faho.
Shots on!
Faho.
Players going forward, sensing from this corner the chance.
Faho. Dağlara taşlara Faho. Dağlara taşlara. Kornermiş pardon Faho. Günahını aldık. Aç içeri Yasin. Eto'ya gelmedi. Allah'ım gene o kafa vuruşu gelmedi. Faho yapış Faho. Faho yapış, taç bizim olsun.
Can't keep it on the pitch. It's gone out for a throw.
Taç onlarınmış. Allah cezalarını versin.
But maybe time now to Park the bus to try.
Hiçbir şey yok.
And that's a foul, and they'll get a free kick for that.
Hiçbir şey yok. Vallahi de billahi de hiçbir şey yok ya. Adam direkt topa tık diye dokundu be. Kötü pas.
Well, that throw is definitely part of the attacking plan.
Neyse baskı sonuç verdi. Artık tüm hatlarımızla yükleniyoruz beyler. Tüm hatlarımızla yükleniyoruz. Ya ona değil Gül be.
That's great intercepting.
Ona değil ya.
The player who read the danger, kept his concentration.
Şurada Kandemir'e vereceksin o topu. Basın basın oğlum basın. Daniel Manyer kim varsa bassın şu orta sahada. Yeter basın ya.
Thomas.
Aldık topu ha. Faho yürü. Faho yürü, yaparsan sen bir şeyler yaparsın Faho.
So this could be the last chance for them to salvage something from this match.
Verdin Yasin'e. Yasin. Yasin! Seken topu Eto neredesin Eto?
Goalkeeper got a touch to that.
Uyuma oğlum neredesin?
Fine save.
Tamam ne oradan ya.
Well, late in the match aside, and I think he's going to earn his team something here.
Faho seni istiyorum.
It's a corner, and the keeper's coming up for it.
Faho. Diego. Bir korner daha. Sakin.
The excitement now, and they're sending pretty much everybody up for this late corner.
Sakin. Yasin ver Faho abine. Faho abisi.
Equaliser might be on the cards.
Faho abisi. Faul. Eto verdim Faho abine. Faho abisi.
Now the shot!
Eto vur. Faho vur. Vurun lan vurun namussuzlar. Vurun vurun. Ya of.
The match at 1-0.
Hiçbir şey demiyorum ya. Siz görüyorsunuz, siz söyleyin ya. Biraz da şans gerekiyor arkadaş bu işler için demek ki. Biraz da şans ya. Arkadaş geçen bölüm iyi başladık diye biri beddua mı okudu, ne okudu anlamadım ki. İki maçtır saçma sapan bir gol atamamak krizine tutulduk ya. Neyse ki dışarıda oynadığımız maçların ardından Sivas'ta içeride oynayacağız. Umarım bu yapacağımız, içeride yapacağımız maçta bir bol gollü bir galibiyet alırız da, hadi bol gollü geçtim, bir galibiyet alırız da bir moral motivasyon yerine gelir ya. Evet, Antalya'da güzel hava. Eto, Gül.
So here we go, we're underway here.
Bunlar hep gördüğümüz isimler Santra'da. Ama arkadaş artık bir Santra'ya rakip takımı yollamak istiyoruz ya.
Line up for the home side.
Adamlar Santra yapsın istiyoruz devamlı.
So Alan, 4.
Çok iyi Faho. Artık şu çalımlarını at Faho.
Real good contest between these two as they jostle for possession.
At Faho. Yardır git oğlum Faho. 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 Eto ya Eto Eto Eto.
Eto! Got in and blocked it.
Savunmanın ayağına tüküreyim ya.
That's gone for a corner.
Allah'ım gol atmak istiyorum artık. Delireceğim yeter. Gül arkaya ittirdim de arkada kimse yok ki. Çam var. Daniel varmış. Daniel döndü tekrar. Gül aldı topu. Gül verdi, içeri gelmedi. Tekrar kesti arkaya.
There goes the cross. And the goalkeeper plunged to make the save.
Dokun. Dokun. Lan yuh. Ya yuh. Ya. Ya. <laughs> Oğlum bak bana bakın lan, kim bedduası çıksın dışarı artık. O nasıl gol olmaz ya? Bu kadar da değil artık yani. Şuna bak ya. İçeri de girmiyor üstelik yani. Şuna bak. Çıkıyor kornere çıkıyor bir de. Chico gene dokunamadı kimse. Bir korner daha mı? Gelmedi vallahi, adam çevirdi arkadaş. Adam çevirdi.
First though.
Verdim Cilerme, Gül.
Yasin Öztekin.
Yasin'e, Yasin. Daniel oradan koşuyor. Daniel koşuyor. Daniel.
Moved around nicely here with his passing game.
Eto'ya kesebilecek mi? Daniel Eto'yu nefis kesti ama ah, o vuruş gelmedi ki Eto'dan.
Here's a chance to counter-attack from that wasted cross by the opposition.
Neyse taç bizim. Yasin Gül'e verdin. Gül. Cilerme'ye verdin. Cilerme, Cilerme, Cilerme.
Up went the flag. Offside given.
Offside'miş.
Free kick.
Allah'ım ya, offside'miş. İlk yarı sonlandı.
And there is the half-time whistle.
Bildiğiniz hala gol atamadık ya. İlk bölümde patır patır gol olup yağan takım gitti.
0-0 at the break.
Yerine böyle diye bir takım kaldı.
Well, the word average comes to mind.
Evet, diye. İkinci yarı oyuncu değişikliği yapmayarak başladım ama bir 10 dakika sonra falan önemli değişiklikler yapabilirim.
Here we go with the start of the second half.
Onu söyleyeyim yani. Yürü Faho. Yürü Faho, güzel çıkardın Eto'ya.
Is Eto'o.
Eto yürü. Eto yürü.
That's a useful ball in, and the goalkeeper got a touch to that.
Kestin içeri Eto. Gelmedi. Arkada da kimse yok. Daniel'e geleydi iyiydi.
Fine save.
Ulan Kvesic, onu nasıl kaçırırsın? Bir tıkanıklık var. Bir şey yapamıyoruz şu an yani. Gül'ü çıkarıp Diarra'yı alacağım. Yasin Gencilerme yerine çekeceğim. Onun yerine Boli'yi alacağım bir. Bilmiyorum yani.
Free kick.
İlginç. Gerçekten çok ilginç.
The referee has decided to award. He's seen a pass, cut it out, and in the wing area now can maybe attack.
Yürü Faho. Yürü Faho. Çektin. Faho yürü. Faho yürü. Faho yürü. Verdim pasını. Offside yok. Offside yok. Eto girdin içeri. Eto. Eto verdin. Faho.
The shot's off!
Faho.
Very good stop here.
Faho. Daniel. Ah, korner mi?
Well, they thought they were in, but the flag has gone up.
Out. Yürü böyle bir enteresan yürüme oldu ama olsun. Yürü.
Manager thinking for the away side, time for a change.
Yürü. Yürü. Güzel verdin. Güzel. Oha. Oha. Oğlum kalk lan. Eto. Eto dokun.
He's made the save.
Ya Allah'ım ne olur Eto biraz topu şöyle düzgün bir kontrol et be abisi.
Samuel Eto'o.
Eto artık o kadar seri değilsin. Geçemiyorsun.
Here's the cross. A decent fist away by the keeper.
Gelmedi Diarra'ya. Daniel bırakma. Aferin Daniel.
Still don't know which way this one's going to go with 5 minutes to go, score still level.
Verdim Faho'ya.
And now he's looking for some support.
Faho. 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 Giremedi içeri. Artık Faho'nun çalımlarına kaldı işimiz sanki. Güzeliz. Güzeliz. Faho'ya geldi top. Faho. Taç kimin?
Gone up to take the throw well up the field, keep the pressure on.
Taç bizim. Bravo. Bravo ki. Faho neredesin? Buradasın. Kvesic. Kvesic. Daniel'e verdim.
Now he can cross it.
Daniel. Daniel abi kendinizi boşa çıkarın ya.
Yasin Öztekin.
Kandemir, Eto. Eto, Diarra.
Here's Diarra.
Diarra'dan tekrar Eto. Allah'ım nasıl gol atacağız buradan? Daniel, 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 Daniel.
The pressure's on the defenders now. It's a corner.
Korner. At Faho abine.
Faho abi sıçsın bu sefer.
That's the way to win the ball back.
Faho abim bildiğin batırdı. Bas Faho abisi derken gene gol olmadı.
So the referee's called the halt. It's finished goalless.
Allah'ım lanet olsun böyle işe ya. Ya bu ne lan?
Well, possession wasn't everything today.
Allah Allah.
The team with less of the ball may stay tall from this.
Oğlum ayarını mayarını mı bozdunuz bunu? Ben anlamadım ki ya. Ya bildiğin akıyorduk. Bildiğin 3 maçta gol atamadık ya. 0'ız 3 maçta. Bak bunların hepsi oyun. Büyük güçlerin oyunu. Amerika İsrail'le birleşiyor. Rusya ile oradan birleşip benim bu skorları atmamı engelliyor. Ya bu takım çatır çatır gol atıyordu ya. Ne oldu, bu milli takımın başına geçtik döndük hiç gol atamıyoruz ya. Büyük güçler var. Büyük. Bilmiyorum güçleri ama arkada Mossad'lar var, FBI falan var, CIA. Bunların hepsi entegre birbirine ve Antalyaspor'un kariyerini bitirmek için bu noktaya geliyorlar. Belgelerim de var. O belgeleri getiririm. Bak bir dakika. Ben o belgeleri getiririm. Ama Türk futbolu sarsılır. Türk futbolunu geçtim, uluslararası arena sarsılır komple. Bütün güçler hep Antalyaspor'a karşı ya. Çok üzerimize geliyorlar ya. Eto'yla konuştum geçen gün, abi dış güçler beni çok yıpratıyor diyor. Çocuk Afrika'dan gelmiş, dış güçler yıpratıyor diye burada bana ağlıyor ya. Dedim sen ne biliyorsun lan dış güçmüş güç. Bir anlattı. Abi Afrika'dan geldik, İsrail bilmem ne, cartı curtu, Rusya'sı, Amerika'sı, Avrupa'sı, İngiltere'si, Letonya'sı. Letonya ne yapıyor oğlum dedim ya. Letonya'nın dünyadan haberi var mı dedim ya. Sen ne konuşuyorsun dedim Letonya Metonya. Abi haklısın, yanlışlıkla oldu dedi. Gittik Letonya'yı aradık, özür diledik falan. Sen dedik büyük güç değilsin abi, kusura bakma dedik. Senin adın geçti dedik. Estağfurullah olur mu öyle şey dedik. Ama bir büyük güç var hissettim yani ben. Büyük güç var. Niye bu bölüm böyle oldu ya? He? Böyle olmayaydı iyiydi. Soğuk biraz. Rusya'dan mı geliyor bu soğuklar? Efendim ligde 5 maçın ardından 8 puanla 7. sıradayız yani. İşin en değişik tarafı geçen sefer lig bayağı şey gidiyordu. Hani kafa kafaya gidiyordu. İşte çok fazla galibiyet alıp fırlayıp uçan bir takım yoktu. Fakat bu kez Fenerbahçe maç fazlasıyla 16 puanla 1. sırada, 5 galibiyet 1 beraberliği, hiç mağlubiyet yok yani. Bizim bir mağlubiyetimiz maalesef orada duruyor. Hemen toparlanmamız lazım ki bu aradaki puan farkı uçmasın. Şimdi yenersek çünkü Fenerbahçe ile puan farkımız 5'e inecek. 5 puan da az buz bir puan farkı değil ligin başı olmasına rağmen. Keza UEFA var. UEFA'da Villarreal deplasmanında kaybetmek göze alabileceğimiz bir puan kaybıydı. Hesapladığımız bir puan kaybıydı. Ama daha fazlasını istemiyoruz diyerek bölümü burada noktalayalım. Bir sonraki bölüm hem ligde yükselmeye çalışacağız hem UEFA'da gruptan çıkmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bol world class günlerle kalın. Yani gününüz klas geçsin. Bizimki çok geçemese de o klasla ulaşacağız en azından bir sonraki bölümde.